Hacda şeytan taşlama var mıdır?
Şeytan yok ki orada. Betona atıyorsun taş, totemizmden kalma bir inanç şeklidir bu. Böyle bir şey yok. Yok peygambere bağlıyorlar, peygamber efendimiz de gitti efendim şeyde otururken, Mina'da otururken şeytanı görmüş, şeytana taş atmış falan. E o peygamber de gördü, taş attı. Sahabesini attırdı mı? Yok. Ah. Yalan o. O uydurma da yalan. Yani şeytana taş atmış diye peygamber, o da yalan. Yok efendim İbrahim Aleyhisselam atmış. Şimdi bunlara getiriyorlar işte. Tabii o zaman Diyanet de çalkalandı. Bir Türkiye hocalar çalkalandı. Dünya koptu falan. Şu bu. Ama ben gittim hakikaten taş atmadım. Orada da arkadaşlara anlattım, hacılara. Bir kısmı otobüste, biz doğrudan doğruya Beytullah'a indik. Onlar gitti taş attılar falan. Efendim ayağında terliği çıkarıyor, atıyor. Bir arkadaşının kafasına atıyor. Efendim başını yarıyor. Efendim zaten o yarıya şeytan efendim birbirini taşlıyorlar işte orada efendim. Kavga ediyorlar orada yani. Akıl almaz. Şu Müslüman alemi yirmi birinci asırda evladım.
Yine aynı şeye geldik. Yani hani devenin hikayesine geldik.
Evet.
Yani boynu niye eğri?
Evet. Aynısı, aynısı. Her taraf karışmış.
Aynı şeye geldik. Şimdi şeytan taşlama da ilk programa hani girdiğimiz zaman hani söylemiştik. E, haccın ana unsurlarından biri haline getirildi.
Evet.
Yine <clears throat> tarihçilerin beyanına göre, işin gerçek tarafsız tarihçilerin, bu şeytan taşlama ritüeli de e, İslam öncesi müşrik Arapların adetlerinden, ritüellerinden birkaçı.
Hı.
Bu da onlara dayanıyor.
Evet.
Onlara dayanıyor. Ama şimdi e, Müslümanlardaki yerine bunu kitaba sığması, sığdırılması noktasına şey yaptığımız zaman, şimdi <clears throat> bu da Resulullah'a fatura edilmiş yalanlardan birisidir.
Hı. Esas Allah.
<clears throat> Şimdi tarih şeylerde, <clears throat> affedersiniz, rivayet kitaplarına baktığımız zaman bunun <clears throat> işte İbrahim Peygamber'e
Evet.
<clears throat> affedersiniz Allah goya oğlunu keseceksin demiş de oğlunu almış da kesmeye giderken işte şeytan E, oğluna olsun, kendisine olsun, gerideki e, İsma, İbrahim'in, İsmail'in hani anasına olsun falan.
Ya. Annesi. Annesine olsun.
İşte oğlunu kesecek şu bu falan filan gibicesine şeytan kandırmaya kalmış da işte birincisinde taşlamış, şeytanı bilmem toprağa batırmış, ikincisinde bilmem ne yapmış, üçüncüsünde bilmem ne yapmış. Goya onların böyle canlandırılmasıymış falan gibi böyle bir şeyler, bir tiyatro gibi şeyler.
Tiyatro gibi bir şey, evet.
Çekim çekim.
Ya çekin.
Ka- Kamera orada bakın tam nereye.
İşte burası en ufak şeytanın olduğu taş. Lanet ettiğimiz taş. Burası. İşte bütün hacılar her zamanı burayı taşlamasalar olmaz. Burası. Şeytanın yeri. Puh. Puh.
Taşa aşağı gidiyormuş.
Lanetullah aleyk. İblis. Yedi tane taş atak mı İbrahim abi? Peki her zaman üzerine
Bura küçük şeytan taşlandığı yer.
yedi tane taş alıyor. Yedi tane taş alak. Taş yok. Çeksene ya oraya koy.
Abi dur ben de taş atayım ya. Tek siz mi atacaksınız?
Ya atacaksın ya ولا خف ya.
Yedi sene kaç tane?
Yedi tane taş. iki, dört, altı, yedi. Bakayım.
Tamam, yedi tane.
Bakayım gel. Çek, şey, atarsın sen atarsın. Ben seni çekeceğim ya hayır.
Sen şeyiniz? E, e, evet.
Gerçek e, yedi tane taş e, şimdilik olmuyor da az zamanı oluyor. Biz yine kendimizi tedbir alak. Ne olur ne olmaz. İcabında Allah bizi nasip eder geliriz. İcabında gelemeyiz. Şimdikten ben yedi tane taş atayım. Biz de şeytanı nalet edek. Şeytan, albillahi şeytan. Bizden uzak dur. Bizden uzak dur. Çoluk çocuğumuzdan uzak dur. Ailemizden uzak dur. Babamızdan uzak dur. Arkadaşlarımızdan uzak dur ya Rabbi. Billahi şeytan. At teşavi. At. Arkadaşlar atıyor ama bence olur mu olmaz mı bilmiyor. Yine biz nalet ediyor şeytana. İbrahim Halfa da atıyor. Nalet etsin ha valla. Puh. Puh. Abolu sortuk. Orospu çocuğu. Namussuz.
Diyarbakır işine
Ha.
Diyarbakır işine
Nalet etsin ha valla.
Tamam ya, ben taş attım.
Ha. Ha bu birincisi. En ufak. O da aynı şeytan. Oraya da mı taşlayak? Gidek mi gitmeyek mi? Lüzum etmez ki. Ha buraya gelmişsin abi. Burası da şeytanın olduğu yer. Ha burası. Millet buradan taş atıyor. O taşlar da aşağıya düşüyor. Aynı mağara gibi.
Millet bunun etrafında böyle dönüyor.
Dönüyor yedi kere.
Yedi kere.
Ee, yedi kere de taş atıyorlar İbrahim abi.